Herkese merhaba, ben Kaan. Max Payne oynayacağız. En evet, çünkü format attıktan sonra şey olmuyor. Yani daha önceden oynamışlarım galiba yoksa öyle bir şey oldu. Öf. Hem bilgisayarıma hem de eski kanalıma bir format attım sayılabilir. Bunları farklı bir kanalda anlatacağım ama gerçi bu da benim
Alo, alo, ntuuse mu Kampala.
ilk videom olacak ama hazır hazırlıksızım ki. Oyun sesi niye gelmiyor ya? Halloldu galiba. Sesi açmıyordum. Bunların sesini duymak istemiyorum zaten. Neyse işte eski kanalımı bıraktım. Birden fazla sebeple. Bir, yani eski kanaldan olmayacak gibi duruyor. İki, canım istemedi eski kanalı kullanmayı. Üç, eski kanaldaki benle şu anki ben bir değilim.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık.
Yani biri beşinci sınıfta aç, pardon altıda açtığım kanalda, biri yani dokuzuncu sınıfta açtığım bir kanal. Yani üç yıl çok da fazla değil gibi ama yani önce her şey bu hikaye başlıyor burada zaten. Neyse yani pandemi geçmiş, L G S sesi geçmiş, hem okulunda hazırlık vardı. O hazırlık sene, senem geçtim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ama benim bu yıldaki hedeflerimden biri işte YouTube'a başlamaktım. Aralığa nasip oldu bunu yapmak. Geçen yıl yazmıştım Aralık ayında. Yani iki bin yirmi dörtte böyle yapacağım. iki bin yirmi dördün sonuna başladım. En azından başladım. Neyse ben de Max Payne yap, Max Payne'le başlamak istedim. Çok seviyorum çünkü Max Payne'i söyleyeyim. Burada kostüm partisi yapmıştık. Ben Max Payne olarak gelmiştim. Ya kravat takabilirmişim ya ben kırmızı takmıştım. Neyse ya. Azıcık hikaye açıklayayım bu arada. İşte Max Payne en başında aslında çok iyi bir hayatı var.
Aynen.
Eşi, kızı. Ne güzel işte değil mi? Dediği gibi Amerika, Amerikan rüyası. O herkesin bahsettiği Amerikan rüyası. E buradan sonra başlıyor her şey. Ee, ev biraz darmadağınık oluyor falan filan.
Birazdan görürsünüz, o zaman söyleyeyim. Neyse yani bu kadar çok, çok şey geçmiş arasından. Daha eski kanalı kullanmak istemedim.
Bir Sivas uğruna ölüyor ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım.
Yani şey bile değişmiş yani. Ben eskiden Mehmet ismimi kullanıyordum. Şu an Kaan ismimi kullanıyorum. Ya bu arada bu bir uyuşturucu serisinin şeyi, Valkyrie miydi? Öyle bir şeydi. Yani Kaan'ı kullanıyorum şu an ya. Öyle değişti. Ben mesela bu hesapta kendime Kaan diyeceğim. Önceki kanalda Mehmet diyordum. Neyse tamam. Ya birader şöyle şey yani. Sen niye aramıyorsun? Burada çok saf ya. Bu arada bu oyun A M D ekran ka-, e, işlemciler için yapılmadığın, yapılmamasına rağmen A M D'den oynarsanız benim gibi oyunda bug'lar var.
Aynen.
Evet, kızımızı da öldürdüler. Biz de
No, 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 God, no, please, Michelle. Oh, baby.
maalesef eşimizi de vuruyorlar. Bağımlıları. Max Payne'in hayatı böyle başlıyor. Hikayesini söyleyeyim size hızlıca. Ya bir anlamı olur. Bu adam polis. Ee, N Y P D'de dedektif ya da polis hatırlamıyorum. Dedektif olması lazım. Ee, eşi de savcı. Savcı da öyle bir şeydi. Ay, pardon. Öyle bir şeydi. İşte bu da bu, e, az önce işaretini gördüğümüz uyuşturucu ile ilgili bir dosya elde ediyor. Sonra da yani Valkyrie bunun başındaki kişi tarafından da öldürülüyor. Öldürtülüyor. Tetikçi falan tutturuluyor işte bizim az önce vurduklarımız. Ve biz de yani indiriyoruz onları.
Aynen.
Bedelimizi ödüyoruz.
İlk bölüm Amerikan Rüyası diye geçiyor. İşte Chapter bir metro istasyonu.
Sayın yolcularımız, perona gelecek araç sekiz vagonludur. Lütfen peronda bulunan kırmızı bölgelere doğru ilerleyiniz.
Evet, soğuk bir kış gününde New York gecelerine akan Max Payne adaleti kendi başına getiriyor.
Aynen.
Bildiğim kadarıyla narkotiğe de geçiyor. Narkotiğe geçiyor diye hatırlıyorum ama geçmiyor da olabilir. Yani iletişimi var kesin. Yukarıda da yazıyordu az önce. Ama çok da hatırlamıyorum. Yani çok da hikayesine bakan bir insan değil yani. Bunları okuyan. Ya bunu ilk defa gördüm galiba. Eski kanalımda da olan bir sorun vardı. Konuşamıyordum. Konuşacak bir konu bulamıyordum hep. Yani videolar çok durağan geçiyordu. Metro, aa, metro istasyonunda bir insan daha var. Bir insan oldu. Görmemiştim bunu. Konuşacak konu bulamadım bazen. Hatta dakikalarca sustuğum oluyordu. Zamanla hiçbir anlamı olmuyor. Direkt gameplay videosu çekmiş gibi oluyorum. Yani o yüzden biraz kötü oluyor. Bunlar daha dikkatli olmaya çalışacağım. Burada silah çıkartamıyoruz çünkü silah yok. Hı. Bu. Bunun bir ilgisi var. Tamam. Mermi izi. Acaba ne olacak? Adam ölmüş. Çek silahını. Çek silahını abim. Aferin. O club'ın etkinliğini yapmıyor. Kostüm etkinliği yapmış. Çok güzeldi. Ben gerçi bu hafta oldu neyse de. Gerçi ben ikinci oyundaki haline benzetmiştim genellikle. Beyaz gömlek, kravat, ha, deri ceket, pantolon, ayakkabı. Ayakkabım gerçi benim de bot tarzıydı. Bu da biraz spor ayakkabı gibi. İlk düşmanlarımızı öldürelim ya.
Kaderine. Yak bütün fotoğrafları.
F beşten de bir save alalım. Eskiden Birden ben save almayı unutuyordum hep. Eski kanalımın zamanlarında da bir tane bir kez de video çekmeye çalışmıştım. Ya işte hatta çekememiştim videoyu. <laughs> Yine Max Payne videosu çekmeye çalıştım. Kötü oynuyordum o zaman. Şu an nasıl oynuyorum? Bir tık daha iyi oynuyorum. Çok da farkı var mı? Yok. Burada bir adam olması lazım ya. Pompalı. Sen bizi ezebiliyor değil mi?
Just then, the king felt true fear for the first time.
Uy. Dansı öldürüyor gibi hissediyorum ya. Birader. Gel. Gel öldürdüm. Ben Fero.
Hava kapalı ama akalım.
Hayır ya, ben Fero öldürmüşüm. Sonraki yılda okulun şeyine, kostüm partisine ben Fero olarak giderim büyük ihtimalle. Saçları sıfıra vursam. Ben
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Fero olurum bence. Burada birkaç tane daha var. Onları şimdiden öldürürüm de başımıza bela olmasın. Birader sen beni nereden görüyorsun? Orada bugün, aslında bugün değil dün, çünkü şu an saat kaç ya? Saat gece iki kırk altı. Ben burada video çekiyorum. Neden? Ne gerek vardı? Gerek yoktu. Öncelikle. <laughs> Yani zaten YouTube'a başlamak güzel de devamlı sürdürmem daha önemli. Hiç sürdüremeyeceğim gibi duruyor. Bunu ezberledim artık.
You saved me, man.
Yani kanka bir beş dakika öleceğim de neyse.
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there?
Sure. Sounds good. Follow me.
Odalık ne be? Var. Neyse işte bugün bu konferans vardı. Biz sosyal bilimde okuyorum bunlardan. Her yıl İslam Bilim Tarihi Müzesi'ne falan gidiyoruz işte. Dokuzlar gidiyor daha doğrusu, ben dokuzum.
Home free. This way.
Hayır. Emekçiye saygımız var. Ama kanı yerde mi kalacak? İşçisin sen, işçi kal. Oğlum bu adam burada mı vuruldu? Adam burada şifreye girdi. Burada vuruldu. Al. Telefon konuşmasını yapamam. Sağdaki aynen. Burada bayağı bir şey var ya. Painkiller var. Ee, e, benimle konferansı yani işte İslam Bilimleri Tarihi Müzesi'nin konferansını yapıyoruz Fuat Sezgin'in her yıl dokuzlar yapıyor. Ben de vardım. Normalde işte ben röportaj kısmında vardım. Hocalar röportajda işte soru sordum. Normalde benim bölüm koyulmayacaktı. Neden bilmiyorum. Çok da kötü değildi aslında ya bence. Bir iki kamerada aksaklık olmuş. Ben, benim, ben çok iyi sormamışım soruları. Bazı yerlerde duraksamışım da. Yani ne bileyim, güzeldi bence ya. Çok ses var. Kesin benim sesim baskılanıyordur burada. İnşallah kimse uyanmaz evde. Sen de kardeşim sanki metro sürmeyi biliyorsun ya. Buradan adam çıkacak. Neyse. Hop, ilk bölüm bitti. Ee, saat kaç? Kaç dakika olmuş? on üç dakika. Dakika bilmiyorum ya. Ha tamam. Yere kadar oynayayım ben de. Ee, öyle bitiririm videoyu. Ne bileyim, belki ikinci bölümde çekerim de. Önce editlemem lazım.
Hop. Çok iyi. Kendimle gurur duyuyorum. Yani bir, bir kızla tanıştığımda bana yeteneği ne diye, ne diye sorarsa Max Payne oynayabiliyorum diyeceğim. Ki az önce adamdan kurşun yedim. Buraya kadar adam yok. Ee, bu kanal linkini arkadaşlarıma atsam mı diye düşünüyorum da.
Now that's spooky. Jacopino, yeah.
Yani tek onlar izler videoları. Eyvallah. Bazen seslerde işte böyle oynama, değişme de oluyor. Kötüleşme.
Give me the detonator. What are you talking about? Detonator.
Hızlı oynamak zaten daha güzel ya. Ben yavaş oynuyorum genellikle de. Hiçbir şey olmuyor.
What the hell?
Oğlum set silah değişmişim. Fark etmedim ya.
Okay, fellas, the police are on their way. New York's
Yani bir de konferansla şey yani iyi yapmış olan arkadaşlarım da şey bir tane daha işte röportaj, da bayağı bir röportaj vardı. Yani başka arkadaşlar ay ama yani uh be birader. Elimden geldiğince geriye almaya çalışmayacağım çünkü eğlenceli olmuyor. Ama biraz bekleyebilirim. İşte elimden iyi olan bir arkadaş grubum vardı işte şey yani iyi bir röportaj yapan. Onlarınkini koymamışlar, bulamamışlar galiba. Bayağı uzun olmuşlar değil miydi? Öyle bir şeyden. Benimkini koymuşlar. Çok tuhaf gelmişti bana. Ya da sen nasıl ölmüyorsun? Açarsın bayrağı bankaya girdiğinde yersin Yozgat yar. Bilmem. Dakika kaç? on yedide. Yersin Yozgat yar. Dakika on yedide.
<laughs> Şerif de alay ediyor ya. Ya bu da e, birader sen niye olay yerinde duruyorsun? Ha. Burada direkt belge alıyoruz galiba. Bank robber. Neydi lan? Ya şirket tapularıyla ilgili bir şey yapıyorlar galiba, bilmiyorum. En azından on yedi dakika içinde, gerçi on yirmi olmuştur belki de ama ne kadar olur. Bayağı konuşabildim, o yüzden mutluyum. Edit yapabilsem çok daha güzel olacak. Ha.
Aynen.
Alalım. İnşallah YouTube'da devam edebilirim. Ya istiyorum yani, bir hobi en azından. Güzel bir hobi ben. En azından uğraşabileceğim, bir emek verebileceğim. İnşallah hadi hayırlısı olsun diyelim. İnşallah yeni bir başlangıç yaparız. Burada normal bomba atıyorlar da imkan vermeyiz biz. Birader sen nesin be? Sen aynı alt üst büyük ya insansın ama yani, yani bayağı büyük bir adamsın Max Payne.
Hold it!
Ha, geldi Ben Fer.
Jesus, you almost gave me a heart attack. I nearly shot you.
Alex.
Kaklanarak heram kaklanarak furam zero fero hero.
What the hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue.
It's an armed robbery.
Hayır.
Tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old cement wall.
Geliyor. Norm Ender geliyor.
This is Lupino's doing?
This is Lupino's doing? Lupino's men? Really?
You sure know how to pick a place. Can you get through?
No, it's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's...
Ya birader arkadaşın ölüyor, sen orada hala sırıtıyorsun. Gerçi şey, oyunun yapımcısı Sam Lake kendi yüzünü Max Payne'e aktarıyor. Yani bu gördüğümüz surat birinci oyunda Sam Lake gerçek yüzü.
Bunu benim zorlanacağımı bildikleri için koydular da yanlış bilmişler. Ya bilmek yerine tahmin etmek desem daha mantıklı olacakmış. Yuh. Sakin ol ya birader. Ya Allah'ım Allah'ım ya. altmış altı Yozgat sevdalısını sen nasıl yeneceksin? Hayır, hayır.
Can, oğlum sen otistik misin?
Burası nereye gidiyor ya? Bak bana. Burada bir adam bulmuştum diyecektim de yok bulmadım. Sonra çıkıyoruz ya. Ya. Bittim. Bu chapter'da. Buna bakalım. Ve nasıl hissedeceğimi falan bilmiyorum yani. Bayağı yakın adam aslında ama işte Lupino'nun yanına gidiyor şimdi de. Bunu çevirmeyeyim ben en iyisi. Belki yazarım da. Ha bir de yazı deyince aklıma şey geldi. Orada Lupino'nun yanına gidiyor şu an bir tane otele. Neyse ben eski kanalımda bir de çok şey yap yapıyordum. Yani yazıların üzerine çok, yani videoların üzerine çok yazı koyuyordum. Hatta şey gibi oluyordu. Yani yazı yazacakmışım da altına video koyuyormuşum gibi oluyordu. O da kötü bir şeydi ya. Bayağı yani. Ben bile rahatsızdım. Ben edit yapmayı bilmiyorum. Falan da bilmiyorum. E, bu videoyu edit, editlerken de ne yapacağımı bilmiyorum hiç. Finito. Pain to the max. Sen Max Payne laf mı atıyorsun şimdi? Yırtışa bak, bu normal mi sence? Bu ya bu şey normal mi? It wasn't in a cheap. Burada değil diyor, böyle ucuz bir oteldeki. Onun en kötü map olabilir. Hiç sevmiyorum. Çatıları güzel, ayrı bir şey.
Pain in the butt. Ha ha! Pain to the max. You spot pig. Got a ticket.
Sivas uğruna ölüyor ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, karalı zaten baktım.
Anlamıyorlar. Bir sekiz kez ateş attı, attı ikisi de. Bir tanesi bile düzgün gitmiyor. Bunlar da sevmiyor Lupin'i. Ha pardon. Minnie'yi sevmiyorlar. Biz bunu da halledeceğiz. Hep yine belge buluyoruz. Yani bu şeyi belgeler sayesinde anlıyoruz oyunda. Dokümanlar mesela günlük, yani günlük var mıydı? Kitaplardan yine. Yine burada uyuşturucu şeylere dönüyor. Meseleleri, olayları. Ve bizim eşimizi ve çocuğumuzu öldüren, öldürten uyuşturucu şeyinin
Everything all right? Bosses, Joey, you all right in there?
merkez
They're not answering.
uyuşturucu çetesinin şeyi, onunla ilgili belgeler.
We gotta go in now. Bosses, we're coming in. There he is.
Bir tane daha var. Ha, yokmuş. Ben dört diye hatırlıyorum. Neyse. Videomuzu burada bitirelim. Böyle Max Payne'in alaycı bakışıyla. Kimseci bakış. Neyse yani burada bitirelim videoyu. Neyse. Videonun sonu olsun burası da. İzleyen varsa buraya kadar, izleyen olduğunu düşünmüyorum. İzliyor, izliyorsanız da yani niye izliyorsunuz birader? Gidin yapacak başka bir iş bulun. Neyse ona rağmen izlemişseniz yine neyse dedim. Teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz önce dislike, sonra beni polise şikayet edip ardından da CİMER'e şikayet etmeyi unutmayın. Bunu da Hasan Köroğlu'ndan çaldım. Çok güzel bir laf bence. Hadi herkese iyi günler mi diyeyim, ne diyeyim. Bay bay. Ha bu arada büyük ihtimalle montaj yapmak yerine modlu Stardew Valley oynamaya gideceğim. O yüzden bu video ıı, on dört Aralık'ta çekilmesine rağmen bir iki Şubat'ta gelir. <laughs> Hatta hiç gelmez büyük ihtimalle. <laughs> Hadi iyi günler.